Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl? YouTube kanalımda ikinci videom. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmuyoruz. Videomuza geçiyoruz. Tapınaklara gidiyoruz. AVM'mizi alıyoruz. Ve direkt yargı modunu açıyoruz. Arabik var mı? Arabik yok ama Türk vardı. Bir erkek ses aldım, Türk ama tam emin değilim. Çok kötü gittim bence. Biraz şöyle yapayım. Aynen çok kötü gittim. Şimdi şöyle kırabilirim. Biraz daha gitsem olacak da yetişirim canım. Bol boluna. Artık okeyli falan konuşuyoruz arkadaşlar. Şunlar var bakın. Şöyle göstereyim. Çatıya geldik ama adam var mı? Arkadaşlar uzak yerlere atladık bilerek. Lootumuzu yapıp dalacağız. Oğlum yukarı çıkmayın ya. Oğlum. Bak bak. Orada şimdi M4 6X olsa yatarak bir de sprey atarım ama. En yukarıda adamlar var da. Vıcır vıcır geziyorlar var ya. Bunu hiç yapamıyorum. Arkadaşlar loot'tan aldım da bomba buldum. Oğlum alsana. İki bombam var. Tümünü açayım da belki ses gelir. Bak ses var.
Bu nereden? Lan içeride. Lan bugu yapmışlar. Ya yapma be. Bir dakika, ben hareketimi yapayım. La aga be. Aga be. İçeride de yazayım da. Aga be. Oğlum M4 yok mu? Bekle. Mermisi bitti adamın lan. İçerideler abi ya. Yılanlar ısırıyor bunlarla. Aşağı düşmüyor. Arkadaşlar, birinci şahısta da gelebilir video. İçeride bak lan. Arkadaşlar, benim taktiğim bu. Bunu göstereyim. Bakın, şu ayarlara giriyorsunuz. Genelden atla tırmanı yapıyorsunuz. Ayar'a basıyorsunuz. Lana. Of ya. Of ya of.
Aga be. Ben sizin yapacağınız işe var ya. Aga be. Ben o kadar hayal etmiştim ya. Aga be. Lan oğlum dur dur ya. Yapma be. Oğlum yapacağın işe sizin ya. Aga be. Of. Oğlum ne kadar üzüldüm ya. Arkadaşlar bug var. Kanka sen bunu yaptın. Lan çözdü lan. Bekle kanka alayım ben ya. Scope yok. Bunu yap, çok güzel yapıyorum ben. Teşekkürler. Bir dakika. Tamam kanka bir dakika bekle. Oğlum bekle bekle bekle. Ay bekle bir dakika. Dur ya. Oğlum bağıracağım hadi. Bu. Arkadaşlar 100 bin sene sonra 100.000 kere denedim olmadı. Ver.
Skarı var. Tamam. Yeniden devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık hiçbir şeye gerek yok. Lazer var. Tamam. Atlayalım mı? Arkadaşlar AVM'yi alamadık ama M24 avına çıkacağız. Madem yapıyorsun niye öldüremiyorsun? Adam. Kanka adam var. Geldim, bekle. Hayır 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 hayır. Yapma be. Lan oğlum ya. Aga be. Oğlum sen. Oğlum ya. Kanka of. Lan oğlum ya. Güzel devam edecektik kankamla ya. Pardon. Adam var demiştim size arkadaşlar. Nerede bir görsem.
Arkadaşlar adam gören var mı? Gördüm. Nasıl gitmedi be? Orada ama. Lan nasıl? Oğlum benim ayağım dolaştı lan. O kafa değil mi arkadaşlar? Bak arkadaşlar o kafa ya. Hah. Of ya of. Kanka niye öldün ya? Şimdi şarkı söyleyeceğim ya. Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. M4'ü vardı ha. Benim sonum sen ne bilirim. Unutamadım. O 6x. Lan M700 müymüş o? Ama ben M4 zannettim var ya. Küçültelim. Burada motor mu görmüştüm ben? Ha, oğlum motor yok mu? Motor. Olamaz ya. Lan kankam gitti ya. Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. Benim sonum sen ne bilirim. Diyerek devam ediyoruz. Bu M4 bulsam iyi olacaktı var ya. Olamaz ya. Neyse. Murat gitti, unutalım. M4'ün var mı kardeşim? Yok mu? Tamam. Görüşürüz. Ben kaçar. Alan çok vurmaz inşallah diyeceğim. Alan hayvan gibi vuruyor. Hayvan. Hain. Arkadaşlar sağlık çantam var ya bir tane. Ondan sonra bir sağlık çanta, 5 sağlık kiti, 5 sargı, 1 adrenalin. Adrenalin. Ha. 4 tane enerji, 4 tane ağrı kesici var. İnşallah yeter. Ağrı kesici enerji kurtarmaz ama neyse. O yine de yetiyor arkadaşlar. Alandan çıkacakken bir bas çıkıyor alan durma. Oğlum nerede kaldı? 7 kişi. Alan büyüdü baya. Alana bak bir de adamlara bak. Olamaz.
Of of. Kanka yine koşacağız mı böyle, adam ciğeri soldu ya. Şuraya takışmayalım. Koş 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 koş. Evladım koş, evladım koş. Hadi oğlum bir arkamdan. Bir dakika. Sanki orada bir şey gördüm arkadaş. Siz de gördünüz mü? Sanki oraya adam yattı veya bir şeyler oldu ama tam bilemeyeceğim. Hadi koş lan koş lan koş lan. Bin bas bin bas. Her şey marta alan. Küçük olsa şu an bitmiştik de. Sargı değildi ama. Hadi bizden olsun bir tane sargı. Ağara basayım. Oğlum kit basılır mı cana? Elim ayağım dolaştı var ya. Botçuk. Bot olmayabilir. Bot değil. Bot pardon. Kanka alan vurmaya başlıyor bak ha. M4'ü var mı diye bakıyorum da. Tamam. Tamam. Bu adam vuruyor. Vurar lan. İstediğin kadar vursun. Sağlık kitim bayağı var. Arkadaşlar lütfen abone olmayı, like etmeyi unutmayalım. Bir tapınaktan çıktığımız için bir like atarsınız artık. Bir 50 like gelirse iyi güzel olur. İkinci videom inşallah win gelir. Win alacağım bu oyun. Sağlıkları da bak bak doyamadım var ya. Bak hala bakıyorum. Oo. Ben nereye işaretlemişim öyle de. Ben acil alana gitmem lazım. Araba bulmam lazım. Smoke. Smoke bir tane var. Arkadaşlar adam yok. Böyle ben lapa yapa konuşuyorum ama bir canıma bassam lan. Biri bana tek atar var ya. M24'le. Lan mesaj geliyor ya. Bir araba bulmam lazım arkadaşlar. Dua edin de araba bulalım. Oğlum adam ciğeri söküldü. Enerji içiyor sabahtan beri ama olmuyor.
Buggy var, tamam. Ben biri gösterse var. Şöyle bir tık desem. <laughs> Şuraya da bakayım. Lan oyun geri attı beni. Yakıt aldım. Buggy sesi mi oldu arkadaşlar? Sanki bir yerden buggy gitti. Bismillah, cinler mi geliyor acaba? <laughs> Saçmaladım iyice. Neyse. O arkadaş bakar mısınız alana ya? Kırmızı alan. Kırmızı alan şimdi olmaz. Lootum çok iyi. Yapma. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Oğlum öldürmeyin birbirinizi ya. Adam da yok var ya. Abla. Abla değilsin mi olur? Abla deseydi var. Oğlum bunu bulacağım. Galiba şu karşı evler dolu. Emin değilim ama. Ben sağ taraftan geçeceğim. Piknikçi olabilir. Ama oğlum adam yok mu ya? Belgeyi patlama lütfen. Lipovka'da adam olur mu ki? Lipovka. Pof ne kadar lan bu ne? Lan vallahi kafa sandım şunu. Bir yatıyor zannettim. O. Ben bir ses vermem lazım. Elime çekeyim skarı. Adamlar atışıyor mu bana mı? Ay gördüm. Kaçma.
Lan nasıl gelecekler? Lan nasıl? Alt be. Lan ikinci oldum ya. Son takım buymuş bu arkadaşlar. Lan ya. Bir kişi kalmıştı var ya. Of ya. Ölüm tekrarına bakalım arkadaşlar. Nasıl ölmüşüz? Atma bu ya. İşte taramış mıyım onu? Baş boş sıkıyor. Ben aslında hiç sıkmayacaktım orada. Tam saklanırken vurmuş ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, win alamadım. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.